Merhaba arkadaşlar. Tekrar ürün tanıtımları için bir aradayız. Çakıdan devam ediyoruz arkadaşlar. Çakı koleksiyonuma eklemeler yaptım. El yapımı kelebek benzeri bir çakımızla başlayalım. Böyle mekanizması böyle. Tek elle açılıyor ama tek elle kapanması biraz zor. Bir yere böyle destek alıp kapatmanız lazım. Keskinlik testini denemeye gerek yok da yine de deneyeyim. Çünkü hiç keskin değil. Gördüğünüz gibi çapa gibi. Bölüyor, parçalıyor kağıdı. İkinci olarak bu da el yapımı bir çakımız. Ağzı çok güzeldi, çok iyiydi ama benim salaklığım yüzünden ağzını bozdum ben. Tel gibi bir şey kesmem lazımdı. Tuttum bununla kestim ve bu bildiğin jilet gibi kesiyordu arkadaşlar ama ne yazık ki artık cortladı. Gördüğünüz gibi tipi böyle. Ağzı bozuldu. Ağzını açtırmaya götüreceğim Allah nasip ederse. Evet. Alman devi Böker'in Magnum serisi. Böker'in Magnum serileri giriş seviye çakılardır arkadaşlar. Bu çakı da giriş seviye bir çakı. Görüyorsunuz. Giriş seviye bir çakıya bile özenlerine bakın. Metal kutuda göndermişler. Öyle işte kitapçıklar, çakılar hakkında bilgi veren. Bu da aynısı zaten. Bir şey değişmiyor. Arkadaşlar bu çakının tipi çok hoşuma gitti. Fiyatı da uygun geldi. Aldım. İskelet kafalı. Burası cam kırma ve ip bağlama yeri.
Tipi de satıra benziyor. Gayet güzel. dört yüz kırk A çeliği. Pek güzel bir çelik olmasa da giriş seviye bir çelik diyelim. Keskinliğine bakalım. Görüyorsunuz. Sanki jilet. Böker'in tüm çakıları böyle arkadaşlar. Gönderdikleri çakıların hepsi gayet muntazam bir şekilde ağzı açılıp gönderiliyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir çakı. Tipi, şu kuru kafa deseni efsane bir çakı. Şöyle düzeltelim. Çakılarımızı açık olarak sergiliyoruz. Bunu da açalım. Ve çakılarda son olarak Böker firmasının Plus, yani lüks seviye sayılabilecek, yani orta seviye değil de ortanın bir tık üstü. Öyle çok da öyle lüks, pahalı titanyum kullanılmış, ne bileyim karbon, karbon fiber kullanılmış çakılar değil de el yapımı güzel bir çakısı. Bu çakı da arkadaşlar, bu çakının modeli Böker Anso Plus altmış yedi Pro Zebra, görüyorsunuz. Bu çakının tasarımında Anso diye bir tasarımcı var. Amerikalı, çok ünlü. O bu, bu tasarımını şekillendirmiş. Görüyorsunuz. Gene o kitapçıklar, hiç gerek yok bakmaya. Bu tarafında kılıfıyla beraber geliyor ve benim bu çakıda en çok sevindiğim, diğer firmaların da örnek almasını istediğim bir detay. Çakının alyan anahtarını kendileri gönderiyorlar ve elimdeki çakıların yüzde doksan dokuzuna uyuyor. Bazı çakılara uymuyor. Sadece şurası küçük geliyor. Bura büyük alyan, alyanları açmak için, burası da küçük alyanları açmak için. Gönderdikleri çakılarda Seviye, pahalılık seviyesi biraz artınca böyle küçük detaylarda eklemiş oluyorlar çakıya. Çakıya geçelim arkadaşlar. Görüyor, gördüğünüz gibi zebra ağacından dokusu. İçindeki metal destek iskeletinde boşluklar bırakmışlar hafif olması için. Klipsi. Şu tasarımcının logosu. Da şöyle göstereyim. Tasarımcının logosu. Ansu Knives D iki çeliği. Kaçıncı üretim olduğu? dört yüz kırk beşinci dört yüz kırk beşinci üretimmiş benim elimdeki ve Böker yazısı. Bu da çakımızın namlu tipi. Şuraya baş parmak oyu bırakmış tasarımcı. Gayet güzel, şık bir çakı. Keskinlik testine geçelim. Gördüğünüz zaten giriş seviyesinde bile ne kadar keskin çakı gönderdiklerini. Yani resmen tereyağından kıl çekiyor mübarek. Öyle keskin. Bakın hiç. Sadece bıçağı ittiriyorum. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Arkadaşlar bu giriş seviyesi bir çakı. Böker'in. Fiyatı da ona göre bayağı uygun, yani gayet uygun. Bu ise üst seviye bir çakı. Ortanın üstü diyebiliriz. Bunu da buraya bırakalım. Şu kağıtları alalım. Ve son göstereceğim ürün bir çakı değil. Bir çakmak. Instagram'da gezinirken gördüm. Hoşuma gitti tipi. Ben de aldım. Görüyorsunuz.
Alüminyum mu metal mi dışı tam olarak neyse bilmiyorum. Böyle açıyoruz. Bırakıyoruz. Ve buradan gaz çıkışı sağlıyor. Kapattığımızda da kapanıyor. Şurada da ayarı var. Size yükseltip ne kadar yükseğe çıkabildiğini göstereceğim şimdi. Yok, tam kısmışım.